Anne! Koray abi sen artık git istersen. Raziye teyze de merak etmesin.
Yok yok, merak etmez o. Hem Nuran yengeye de bir selam vereyim. Soluklanıp gideriz.
Anne! Bak uyuyor hala o. Teyzem de uyumuştur. Sen git en iyisi.
İyi ya. Bir acı kahveni içer gideriz. Acelemiz yok.
Ne olmuş ya burada? K- kan var burada, kan var. Kan var, annem nerede? Anne! Annem nerede? Bir şey olmuş. Anne! Anne!
Geldik kavşağa. Yetiştireceğim seni abla. Ya affedersiniz. Hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Eve döneceğim ben. Tuttun kolumdan, çektin götürdün. İki saattir o kapı senin, bu kapı benim gezdirip duruyorsun.
Ay Nazife teyze, yani yol boyunca dur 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 amma da söylendin durdun ya. İki insan gördük işte, fena mı?
Raziye teyze.
Aha, bizim çifte kumrular da geliyor.
Raziye teyze annem nerede?
Evde değil mi kızım?
Değil. Ka- kan vardı yerlerde, kan vardı, bir şey olmuş. Anneme bir şey olmuş.
Sen ne diyorsun ya?
Ya anne kadıncağız düşmüş mü, ne olmuş? Bir yerini kesmiş galiba ya. Bir şeyler olmuş işte ya.
Allah Allah. Aa.
Eylül. Eylül evladım. Annen düşmüş, bayılmış. Bir delikanlı sırtladı. Hastaneye götürdü onu. Yola doğru gittiler.
Anne. Ya babacığım sen Nazife teyzenin başında dur, tamam mı? Koş Koray koş.
Kimse yok mu? Yardım eder misiniz?
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Seyide getirin hemen.
Baygınken buldum.
Acil müdahaleye alalım.
Ay.
Annenizin kaydını yaptırın lütfen.
Durum nasıl doktor bey?
Hayat tehlikesi kalmadı. Vücudu alerjik bir reaksiyon göstermiş. Tam zamanda yetiştirmişsiniz. Anneniz hayatını size borçlu.
Ha. Ya bu teyze benim annem değil. Yani kendisini tanımıyorum.
Allah senden razı olsun yavrum.
Geçmiş olsun.
Eyvallah. İyi misin teyzem?
Allah ne muradın varsa versin.
Çok şükür.
Tamam kızım. Bir şey olmayacak Nuran'a. Bak hemen hastaneye de kaldırmışlar.
Eylül sen üzülme. Nuran yengeye bunu kim yaptıysa iki cihan da elim yakasında olacak.
Bunlar ilaçları. Yakınları gelince alsın.
Tamam, ben alırım.
Hı hı.
Ama ben gidince teyze yalnız kalacak. Yani ona bir şey olmaz değil mi?
Oğlum burası hastane.
Siz de haklısınız. Neyse ben ilaçları alayım.
Hı hı.
Hah, Nuran Uğurlu'nun kızıyım ben. Annem hastanenize kaldırılmış.
Hemen bakalım. Servise alınmış anneniz. Oda numarası üç yüz altmış iki bu katta.
Annem. Ne oldu sana böyle?
Ayarsız oğlum benim.
Yavrum, sen mi geldin?
Geldim annem, geldim. Sen nasıl oldun, iyi misin?
Ay Nurancığım. Yani yüreğimiz ağzımıza geldi. Vallahi yemin olsun nasıl koştuk geldik bilmiyorum.
Nuran yenge çok geçmiş olsun ya. Kim yaptı sana bu kötülüğü ya? Başına mı vurdular? Bak kim yaptıysa bana söyle, ben gerekeni yapacağım.
Annen yüzünden oldu oğlum.
Tövbe bismillah. O nasıl bir söz öyle Nurancığım? Ben sana hiç bilerek kıyar mıyım?
Raziye bana içirdiğin çayın içinde alerji yapacak bir şey varmış. Midemi yıkadılar. Doktor yetişmeseydin ölürdün dedi.
Allah korusun. Ama Nurancığım, yani ben nereden bileyim sana bu çayın böyle alerji yapacağını? Bilsem hiç içirir miydim?
Tamam anacığım tamam. Üzme kendini. Olan oldu zaten artık. Allah razı olsun. O çocuk beni taşıdı buralara yetiştirdi de hayatım kurtuldu.
Kim getirdi ki seni?
Ne bileyim yavrum, böyle gençten bir çocuk. Nasıl terbiyeli, nasıl efendi bir şey. Yavrum beni kucağına almış da buralara kadar taşımış. Şimdi de gitmiş ilaçlarımı almaya. Allah ne muradı varsa versin.
Ya ne var onda, kim olsa yapar ya. Allah.
Allah razı olsun kim getirdiyse. Oy annem benim. Kurban oldu.
Ay Nurancığım vallahi billahi ben çok üzüldüm ya. Çok çok üzüldüm. Bak buradan bir taburcu ol. Bebekler gibi kendi elimle besleyeceğim seni.
Hadi biz çıkalım da annem dinlensin biraz. Hadi.
Eylül?
Yağız.
Oğlum hayırdır lan? Ha? Bizi mi takip ediyorsun lan sen? Sana demedim mi lan bu kıza yaklaşmayacaksın diye ha?
Ne yapıyorsun?
Ha? Sana demedim lan bu kız? Ha?
Bu çocuk benim hayatımı kurtardı.
Annemi sen mi kurtardın?
Bu teyze senin annen miydi?
Bu çocuk olmasa ölecektim ben belki de.
Ama Nurancığım bu çocuk benim oğlumu dövdürten çocuk.
Ay, ne diyorsun Allah aşkına Raziye? Şu yavrucak hiç adam madam dövebilir mi? Saçmalama Allah aşkına.